Fenerbahçe transferde durmuyor. Ali Koç, 7 milyon euroluk yıldız için teklif yaptı. 18'lik yıldız gelirse Mourinho defansı sağlama alacak. Fenerbahçe'den Yasin Özcan hamlesi. Fenerbahçe, yerli futbolcu rotasyonunu genişletmek için önemli bir adım attı. Ali Koç yönetimi, Kasımpaşa'da forma giyen 18 yaşındaki genç futbolcu Yasin Özcan'ı transfer etmek için İstanbul ekibine teklif yaptı. Kasımpaşa'nın bonservis isteği belli oldu. Fenerbahçe'nin bonservis ve futbolcu vererek bu transferi bitirmek istediği kaydedildi. Kasımpaşa'nın futbolcuyu 6-7 milyon euro civarı bir bonservis bedelinin altında bırakmak istemediği belirtildi. Sol bek ve sol stoper olarak oynayabiliyor. Sol bek, sol stoper olarak forma giyebilen 18 yaşındaki Yasin Özcan, Kasımpaşa'nın ilk 11'inde yer alan bir isim olarak dikkat çekiyor. Üçlü savunmanın solunda başarılı şekilde oynayabilen Yasin Özcan, topun savunmadan hızlı ve isabetli paslarla çıkarılmasına katkı sağlamasıyla öne çıkıyor. Jose Mourinho'nun elini rahatlatacak. Yıldız futbolcunun transferi tamamlanırsa teknik direktör Jose Mourinho'nun elinde defans hattında stoper ve sol bek olarak oynayabilen iyi bir alternatif olacak. Transfermarkt'a göre piyasa değeri 4,5 milyon euro olarak gösterilen Yasin Özcan, geçen sezon 40 maça çıkarken 3 gol atıp 1 asist yaptı. Yasin Özcan'ın Kasımpaşa ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.